Herkese merhaba arkadaşlar. Şu son 3 aya girerken YKS için <laughs> bunu bu videolarda çok kullandım. Farkındayım. 12. sınıflara veya mezunlara tavsiyeler varken 9, 10, 11'e yok mu? Tabii ki var. Şimdi 9, 10, 11'de bizim için önemli olan şey özellikle 9 ve 10'da matematiğin temelini çok iyi atmamız lazım. Yani bizim için işte ne bileyim kesirler, denklemler, yüzde hesaplama gibi temel konuları, matematiğin temel konularını, işlem üzerine dayalı olan temel konularını çok iyi şekilde oturtmuş olmamız lazım. Olduğumuz senenin konularını parçalara bölerek olabilir. Bir şekilde bunları iyice öğrenerek, en azından altyapısını atarak ilerlememiz lazım ki 11'e ve 12'ye, hatta özellikle 12'ye olabildiğince az konu altyapı eksiğiyle girmemiz lazım. Yani ne olur 12'de bu sorularla zaten sürekli denemeye gireceksiniz, sürekli soru bank, yani çok fazla soru bankası bitireceksiniz ve bu şekilde bu zaten soruları göreceksiniz. Bizim için önemli olan şey burada altyapımızın olması. Altyapı olmadığında sıkıntı yaşıyoruz zaten. Konular o zaman bizim için sıkıntı duruma geliyor. Çünkü zaman yetmiyor. Çok fazla konu var ve sadece matematik dersinin olmadığını düşünürsek bu bizim için büyük bir problem. Yaz tatillerini çok iyi değerlendirin. Yaz tatillerinde yatarak illaki yatacaksınız. Bir okul temposu olmayacaktır. Ama yani hafta işte yani günde 3 saat olur, 2 saat olur veya ne bileyim haftanın belli günlerinde bu şeyler olur. Kendinize göre bir program ayarlayıp kesinlikle konuları bir önceki senenin ve hatta onun da öncesindeki senenin eksikliği, yani konularını, eksikliklerini belirleyip onların üzerine gidin. Yatarak asla geçirmeyin. Ve en önemlisi 12. sınıfa gelmeden TYT'nin konu bazlı olarak neredeyse tamamı, soru bazlı olarak da en azından yarısının okey olması gerekiyor. Çünkü bu 12. sınıfta siz AYT üzerine daha fazla yük bindireceğiniz için TYT belli bir süre sonra ilk başta evet TYT ile güzel başlayacaksınız ama işte ikinci dönem sonrasında bu AYT artık ağırlık basmaya başladıktan sonra TYT bizim için sıkıcı konuma gelecek ve orada biz TYT'yi düşüreceğiz. Yani psikolojik olarak düşüreceğiz belki de. Tabii ki yani düşürülemeyebilir ama bu olması muhtemel bir durum. Bu sebepten bizim olabildiğince altyapımızın, TYT'mizin iyi olması gerekiyor ki 12. sınıfta o kadar rahat edelim. Yoksa 12. sınıfta kitabı yani kafamızı kitaptan defterden hiçbir şekilde kaldıramayız. Zaten kaldırmayacağız ama daha da sıkıntı olabilir. O yüzden ne olur 12'ye geçmeden TYT'yi iyice hani halledin ki AYT'ye daha net olarak gidelim. TYT'yi problemsiz atlatalım. Umarım anlamışızdır. Yani anlamadığınız bir yer varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.